Merhaba arkadaşlar. Nohutlu yaş tarhana çorbası yapacağız. Öncelikle yaş tarhanamız 1 yemek kaşığı. Suyla tarhanamızı yumuşatacağız. Tarhanamızı yumuşaması için suya bıraktık. Bir yandan da 5 diş sarımsağımızı tenceremize doğruyoruz. Sarımsaklarımızı doğradık. Şimdi ocağın altını yakıp sıvı yağımızı ekleyip sarımsaklarımızı kavuracağız. Tarhanamızın erimesi için ben de kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş tarhanamızı eritiyorum. Sarımsaklarımız kavruldu. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Salçamı iyicene kavuruyorum, kokusu gelesiye kadar. Tabakta erittiğimiz tarhanamızı kavurduğumuz sarımsak ve salçamızın içerisine ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Altında kalan tarhanamızı da yine eritmeye çalıştık. Onu da tenceremize ilave ediyoruz yavaş yavaş karıştırarak. Tarhanamızı yavaş yavaş karıştırarak devam ediyoruz ve içerisine nohut ekliyoruz. Çok lezzetli oluyor. Biraz karıştırdıktan sonra tuzunu ilave ediyoruz içerisine. Çorbamız kaynadı. Eğer kıvamı yoğun olursa su ekleyerek kıvamını biraz daha açabilirsiniz. Çorbamız hazır. Şimdi servise hazırlıyorum. Çorbam hazır. Kendi yaptığım turşumla ve kurutmuş olduğum ekmeğimle, patates salatamla afiyetle yiyeceğim. Kuru ekmekle yiyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, altına yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.